<coughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben X, sadece X. Bugün sizlerle birlikte Vlog Go to... Bir saniye, oyunun adını unuttum. Ha, evet. Vlog Go Viral Tuber oyunu, yani YouTuber olma oyunu oynayacağız. Neyse, abone olup like attıysanız başlarım. Abone olsana. Abone ol. Like at. Bildirimleri aç. Yorum at. Neyse. Like at. Vlogger Viral Ol'a hoş geldiniz. Ya nasıl bir ad koydunuz ona? İnternet ünlüsü olmaya hazır mısınız? Hayır, video bitti. Şaka şaka. Ben internet perisiyim. Sizinle beliniz olabilirim. Olma kardeşim olma, biz kendimiz öğreniriz. Her şeyin bir sırası var. Nasıl görünüyorsun? Bilmem nasıl görünüyor. Hmm. Kendime en benzeyen karakteri seçeyim. Ben bazen saç stilimi bunun gibi de yapıyorum. Bunun gibi de, ama daha çok bunun gibi yapıyorum. Lan dur. Daha tam yapmadık. Yok, ben bayağı açık tenli bir insan. Ama bu kadar da değiliz yani. Hı hı. Şöyle giyinek. Lan etek mi giyiyorsun? Böyle lan kadın gibi giyiniyor. Ay burada niye hep kadın giysileri var? Hı, Sam diye bir de bunu giyebiliyoruz. Kanal ismini düzenlemek için dokun. Şimdi bizim kanalın ismi X sadece X. Siz de benden X sadece X dememi istiyorsun. Ama X sadece X gerçekte var. Biz niye başka kanal yapmıyoruz? Onun için ben bu kanalı koyarken zaten iki isim arasında kalmıştım. X kanal, X sadece X. Aslında benim en eski kanalım var. Bu X sadece X'ten de önce çok kanal yaptığım için Yemyeşil kanal diye en eski kanalım var. Onu mu koysam ki? Bence X kanal diyelim ya. Evet, X kanal. Eski kanalı koymadım. Evet, X kanal. Harika bir isim. Eyvallah. Ah, şimdi sizi şimdiden en çok izlenen listesinde görebiliyorum. Sanırım bizden başka YouTuber yok oyunda. Evet, ilerle. <clears throat> Huu. Bu sizin yatak o yani profesyonel vlogger <laughs> stüdyonuz. <laughs> Yatak odası lan bu lan. Hadi ilk videomuzu yapmaya başlayalım. Başla. Bu konulardan birini seçin. Son zamanlarda hangisi trenddir ki acaba? Tabii ki de son zamanlar arkadaşlar oyun trend.
Video yaparken daha hızlı yapmak için ekrana dokun. Allah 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 Allah. Oo, çok dokununca çok güzel mi oluyor? Demek ki çok dokunmalıyım. Dokundukça iyi olur. Allah! Arkadaşlar işte bugün sizlerle birlikte e, Roblox oynayacağız. Arkadaşlar video bitirdi. Yayınla. İyiymiş. Mevcut trendlik. Oo, vay oyun konusu. Hmm. kırk abone. Hmm, şimdi diyor ki sizin kanalınız burada videolarınızı izleyebilir ve kanalınızın yorumlarını yönetebilirsiniz. Kulak verip katılın. Ya kardeşim tamam. Bu güzel yorumu onaylamak için ben butonu... Bu kanalı daha yeni buldum. Abone olabilirim. Eyvallah. Niye küfür ettin bana? Hayır niye? Ayıp değil mi? Aferin, yeni yorumlamaya devam edeceksin. Bu nedenle sık sık kontrol et. Harika. Şimdi videoları daha iyi yapabilmek için bir şeyler alalım. Aa, aa, bana küfür ettiler yine. Ama yine küfür etti ya bana. Bana hep sövüyorlar. Bizim de kendi yaşamımız var. Tamam anladık anladık da. Her ay bir kitap okumak. Ak duyduğuna göre iyi bir şey. Hmm. Teknolojiyle ilgili güzel bir kanal var mı? Kediler sarılmaz ki, sıkıcılar. Lan ben kedilerle alakalı bile video çekmedim. Manyak adam. Dokunaklı eyvallah. Güzel vlog. Daha fazla izleyebilirim eyvallah. Lütfen kitaplar hakkında video yap. Ben robotum. Tab giymeyi seviyorum. Okumak sağlık için iyidir. Evet, bunlar kafayı bozmuş okumakla. Onun için arkadaşlar hemen okumak iyidir. Yani daha çok kitap istedikleri için kitaplarla ilgili video yapıyorum. No, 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 no. Arkadaşlar bugün Necat Arkan mıydı? Adını unuttuğum bir yazarın Çalıkuşu romanını izli, inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, Çalıkuşu romanı çok iyi bir romandır. Herkese tavsiye ederim. Reklam yapmış gibi olduk biraz. Neyse şimdi Evliya Çelebi'nin seyahatnamesine geçelim. Seyahatname arkadaşlar on ciltten oluşmaktadır. Bu seyahatnamede Evliya Çelebi gezdiği yerlerle ilgili bilgi vermektedir arkadaşlar. Seyahatname dünyanın en değerli seyahatnamelerinden biridir ve gerçekten çok önemli bir seyahatnamedir. Başka ne diyebilirim? Ee, Bu seyahatnamenin değeri gerçekten dünya tarihi için çok önemlidir ve seyahatname şu anda Topkapı Sarayı Kütüphanesi'nde sergileniyor. Evet.
Viral oldu. Çok sevdiler bunu da. Kazanmak için daha fazla video dedi. Oo. Yine bana sövmüş. Otobiyograf yazar mısın? Eyvallah. Oyun sever misin? Ben bayılırım. Benim Lavren. Yeni cihazlar ve ürünlerle ilgili videolar iyi olurdu. Yine sövmüş. Ya oyun değil bu, kitap. Ben de okumaktan çok hoşlanıyorum. Kaplumbağaları seviyorum. Daha fazla müzik daha iyi tın tın. Ya hangi birini, teknoloji mi, müzik mi, oyun mu, kitap mı, hangisini yapayım? Teknolojiyle ilgili güzel kanallar var mı? Benim Lavrin. Bu film berbat. Filmlerle ilgili yapmadım. Bir sonraki video ne zaman gelecek? Bilmiyorum. Evet, evet. Kitap da kitap. Çok kitap seviyorum. Ne kadar kültürlü bir kitlem var arkadaşlar. Kültürlü kültür görün kültür. Kitleye bak be. Oo, poster aldım. Neyse. Kitapla ilgili çekeceğim şimdi. Sonra duruma göre teknoloji, oyun ya da müzik çekerim. Videonuzun tamamlanması. Anlamadım kardeşim. Bunun için geç. Evet arkadaşlar, geçen videoda aa, bildi. Oo, oo, çok uzunmuş. Ben okumadım yazıyı. Neyse neyse bir şey olmaz. Hemen geçeriz. Evet arkadaşlar, geçen enelde sizinle birlikte bildiğiniz gibi çıkarıp. Hadi tıkla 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 tıkla. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hangi kitabı inceleyelim? Düşün, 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 düşün. Düşün, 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 düşün. Ha. İbn Sina'nın Tıbbın Kanunu kitabını ve Selimname kitabını inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, Selimname'de e, Yavuz Sultan Selim'in hayatı ve Yavuz Sultan Selim'le ilgili bilgiler verilmektedir. Yavuz Sultan Selimname gerçekten... Aa, telefon. Haydi gidelim. Bir şey dediler ama okumadım. Benimle işbirliği yapmak ister misin? Evet. Elmasım yok. Reklamda izleyemem ki. Bu yayın hakkında ne düşünüyorsun? İyi.
Neyse anlamadım bunu. Acele üretim var mıymış ya? Durun arkadaşlar, ben bir reklam izleyeyim yoksa olmayacak bu. Allahu Ekber. Ne ara bitti lan video. Neyse yayınlayalım. Mevcut trendrik. Aa. İyiymiş de bile olmamış. Uuu, şövalyeyim ben artık. Dur kardeşim, şimdi yapmayacağım onu yok. Evet, bir sonraki video ne zaman gelecek bilmiyorum. Evet. Çok para kazanıyorum. Ne diyorum manyak? Teknoloji uzmanı mısın? Oyunlar. Şimdi teknoloji. Ke Lan kedi mi bu? Abi çok kitap film. Çok kitap istiyorlar da. Teknoloji bayağı bir istiyorlar artık. Anladığım kadarıyla. Evet. Hadi bakalım. Teknoloji yapacağız o zaman yani. Dizüstü bilgisayar alacağım. Param yok. Hmm. Evet, YouTuber'ların çektiği sıkıntılardan biri. Paralarımız yok. İşte arkadaşlar az önce bir reklam çıktı da. Hmm, neyse yeni video çekelim. Çok teknoloji istediler. Aa, telefon. Ne haber çaylak? Tarzını takip. İyi. Evet ama taklit etme, ne diyorsun ya? Yok kardeşim. Oha, elli dokuz sürmesi ne demek? Durun arkadaşlar ya. Neyse biz en iyisi bence videoyu burada kapatalım. Çünkü süremiz doldu. Neyse bugün sizlerle birlikte YouTube olma simülatörü oynadık. Devamı gelir. Neyse abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.